Burası ve ben kaldık.
Onlar iki kişi.
Hı. Kafasına bir oturtsam var ya.
Bence yakın silah var. Sağa gösterme. Sağdan sıkıyor. Sağdan sıkıyor.
Ah! Ah!
Çok yakındı kanka.
Evet. İyiydi iyiydi iyiydi. İyi oynadık.
Çok yakındı oğlum. Onu bir öldürsen var ya.
Ah be. Diğeri bana çok çok kötü yerde kaldı.
Onu bir öldürsen.
Cover'ım yoktu ya doğru düzgün, o yüzden ya.
Evet ya. O sağdan yemeseydin var ya biraz. Biraz yedin ya sen. Ben sana dedim ya sağa göster.
Evet.
Alttan bacağını gördü o senin ya.
Aga şey ya. Cover'ım biraz da böyle büyük olsaydı var ya, araba falan olsaydı çok daha iyiydi.